Hello.
Selam millet.
Evet, biz yine bir yere gidiyoruz.
Bu sefer nereye bilin bakalım?
Ana vatana gidiyoruz.
Memleket Türkiye bizi bekler.
Hem de arabayla gidiyoruz.
Arabayla.
Son dakika gelişi, daha dün karar verdik. Arabayı doldurduk ve hemen yola çıkacağız.
En güncel Sıla videosu bizimle olacak. Görüşmek üzere.
Ve bu sefer daha profesyonel çünkü mikrofonlarımız var.
Evet, yeni oyuncaklarımız geldi.
<laughs> Evet, hadi yola çıkıyoruz.
Hadi gidelim.
Evet, küçük bir update veriyoruz. Saatimiz 23.23 tam. <laughs> Avusturya'ya girdik. Sınırda Fiko'cum vignetleri de aldı. Böyle online.
Gidiş dönüş beraber aldık bunları. <clears throat>
Neresi için almıştın? Avusturya.
Avusturya, Slovenya, bir de Avusturya'da bulunan iki tane tünel parası içinde.
Tünel miydi? 90 euro toplam. Gidiş geliş. Bir de ayrıyetten ödeyeceğimiz işte Bulgar'da, Sırp'ta, kapıda ödeyeceğiz onu.
Sırp'ta.
Ücretler böyle. Bir de Almanya'dan Türkiye'ye gittiğinizde o Asya Köprüsü'nde, yani İstanbul'a vardığımdan sonra köprüden sonrası için
Anadolu yakası için
ekstra bir kasko ödüyorsun. O da bir kerelik 75 euro. Bunu da söyleyelim. Evet, şu an birazcık trafik var ama ilerliyoruz bakalım.
Avusturya'nın içine doğru devam ediyoruz.
Aynen. Evet, saat 1.44 ve şu an Slovenya'ya giriyoruz. Yani sınırdayız. Yollar güzel, açık aslında ama yağmur yağıyor Almanya'dan çıktığımızdan beri. Saat akşam kaçta çıkmıştık Şat?
Saat 8'de çıktık hemen hemen.
Dur şuraya açayım.
8'den 1.45'e kadar yoldayız.
İyi geldik ama.
Ya şuraya kadar güzel gidiyoruz.
Ara ara inşaat var. Bir ara Avusturya'da bayağı bir sıkıştık ama araba yoldan,
Kurtulduk.
alternatif <laughs> rotadan devam ettik. Ve şimdi böyle Slovenya'dan devam. Evet. Yerel saatimiz şu an 3.54. Hırvatistan'a birkaç kilometre kaldı.
Yaptık.
Sınırdayız yani. Yaklaşık 8 saat oldu. Yollar ama güzel, açık yani. İyi gidiyor şimdilik ha.
Tabii yani evden çıktığımızdan beri 654 kilometre yapmışız. Yarım deponun biraz altındayız. Yakıt olarak da güzel gidiyoruz.
Evet.
Zaman olarak da güzel gidiyoruz.
Daha çıkmadan işte bir doldurmuştuk. Daha almadık benzin.
Ya büyük ihtimalle Hırvatistan'da alacağız. Onun da ne kadar tuttu, ne kadar aldık videosunu Bekleyeceğiz.
Aynen, Hırvat'ı çıkmadan Aynen öyle. Hadi devam ediyoruz. Evet, Hırvatistan sınırındayız. İlk burada bir ödeme yapacağız. Diğerlerini zaten almıştık. O yüzden ödemeden geçtiydik.
Sınırda gene kontrol vesaire yok. Hırvatistan'a kadar hiçbir şey yok. Hırvatistan'dan Sırp'a geçerken bir kontrol olacak. Gümrük kontrolü.
Aynen. Burada sadece yol parasını ödeyeceğiz.
Yani Türkiye'deki HGS sistemi gibi.
Bir kontrol yok. Evet. Şöyle yoğunluğu gösterelim. Fazla bir kalabalık yok ama.
Bence iyi şu an.
Evet. Günaydın.
Günaydın millet.
Neredeyiz?
Şu an Sırbistan'a yakın bir Hırvatistan'ın son bir köyündeyiz.
Evet. Şeye geçeceğiz. Sırbistan'a geçeceğiz. Hırvatistan'da bir mazot aldık. Kaçtı? 72 euro tuttu.
42 litre mazot aldık. 72 euro tuttu. İkinci tankımızdayız.
Evet. Bir de yol parası 16 euro dedik.
Aynen 16 euro.
Şimdi Hırvat'tan çıkarken. Onun haricinde şimdi Sırp'ta bir şey ödeyeceğiz galiba. Ama
Ne ödeyeceğimi bilmiyorum ama büyük ihtimalle
bekleyeceğiz mi onu da bilmiyoruz. Ona bakacağız şimdi, gümrük kapıları dolu mu değil mi?
otoban parası gibi bir şey ödeyeceğiz.
Evet, Avrupa olmadığı için. Ondan sonra anavatana az kaldı zaten. Biz 8.30 ve biz hala Hırvat'tayız. Sınırda dolanıp duruyoruz. <laughs> Siz siz olun. Navi'nin her dediğine uymayın.
Yetkililere buradan sesleniyorum. Şu Sırbistan'ı Avrupa Birliği'ne alın.
<laughs> Tam o bahsettiğim sınır kapısında polisler vardı.
Yeter ya ömrümüzü.
Adam dedi nereye gidiyorsunuz? Türkiye'ye gidiyoruz dedik. Şuraya gitmeniz lazım dedi. Bir neydi? İllok mu bir şey. Oradaki sınır kapısına doğru gidiyoruz. Önümüzde birkaç İsviçre arabaları da var. Birazcık onları da takip ediyoruz açıkçası. Büyük ihtimal hepimiz aynı yere gidiyoruz. Orada da sınırdan geçemezsek bütün yolu geri gitmemiz gerekecek. Bayağı bir
Oradan da Almanya'ya geri döneriz herhalde.
<laughs> sağlam kayar o zaman. Umarım öyle olmaz. Az kaldı sınıra. Navigasyonla gidiyoruz. Hırvat Avrupa Birliği'nde olduğu için telefonumuz daha çekiyor. Sırbistan'da kapatacağız. Navisiz. İnternetsiz nasıl bulacağız yolu bilmiyoruz ama bir yerden gene Belgrad'a doğru otobana bağlamamız lazım. Bakalım gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Evet, sonunda Hırvat'tan da geçtik.
Sırbistan'a girmiş bulunduk.
Olayı anlat.
Arkadaşlar, Sırplar neden Avrupa Birliği'ne alınmadığını bir kere daha anladım. Yetkililere sesleniyorum. Bu Sırpların hepsinin Bakın kontrol edin.
<laughs>
Adam resmen böyle yapıyor. Komşu 5 euro. Net. Bahşişsiz geçemiyorsun. Ya geçersin ama artık böyle amirlerinin, memurlarının olduğu bir yerde geçersin.
Bekletir.
O yüzden aklınızda olsun.
Ve yollarına bak yani, berbat.
Rezalet.
Daha bahsettiğimiz küçük kasaba veya köy artık her neyse.
Evler çok değişik Almanya'ya göre.
Yani benziyor ama küçük küçük öyle.
Çok eski ya, değişik bir şey yani.
Evet, eski gerçekten.
Balkan ülkelerine benziyor. Yani burası da bir Balkan ülkesi olabilir ama böyle bir
Ama havası falan güzel yani Almanya'ya göre.
gelişmemiş gibi ama.
Ya.
Bence.
Evet, Sırp'ta hala ilerliyoruz.
İlerlemeye çalışıyoruz.
Niş'e daha 100 küsur kilometre var.
150 kilometre kadar var.
Saatimiz 11.30 ve şimdilik bir 3.50 ödedik otoban parası. Bir kart daha çektik. O da burada. O da çıkışta ödeyeceğiz büyük ihtimal. Bakalım o ne tutacak. Devam ediyoruz.
Selam arkadaşlar.
Neredeyiz?
Yeni bir güncelleme yapalım. Şu an OMV'dan Sırbistan, Bulgaristan sınırındaki OMV'dan mazotumuzu aldık. Yani ikinci mazot fullledik. 68 euro da buraya ödedik.
Gene aynı mı tuttu ya?
Gene aynı tuttu. 40 litre aldık ikisinde de.
Evet.
Son itibariyle bir Bulgaristan vignetesi alacağız. Onun sonrasında artık bir şeyimiz kalmıyor. Şimdi de size Bulgaristan Sırbistan sınırını gösterelim.
Aynen, kapıyı göster. Hemen zaten benzin istasyonunun az ilerisinde.
50 metre değil hemen hemen.
Evet, sınır kapısı. Şurada. Aa, Vignet bulunur yazıyor Şat.
Online'dan yaparız.
Buradan Sırbistan'dan çıkıp Bulgar'a geçeceğiz. Yani gene biraz yoğunluk var ama.
Yani sezon dışı olmasına rağmen.
İki tane kişi açık herhalde sadece.
Evet, bunların da hep böyle bir problemi oluyormuş.
Sırp'tan çıktık. Bulgaristan sınır kapıdayız. Burada bir yoğunluk var.
Ama yine
Bekliyoruz. Yarım saat oldu mu? Oldu.
hemen hemen ama ilerliyor yine de. Yani önümüzde 3-4 araba var.
Ya yani
İlerliyor.
Toplam ikisi birlikte bir saate geçti ama bekleme süremiz.
Tabii zaten iki tane gümrük var. İkisini de bekledik. Bir de Türkiye'de bekleyeceğiz de onu artık hiç takmıyorum.
Aynen. <laughs>
Onun beklemesi eğlenceli.
Evet. Az kaldı. Beklenen an geldi. <laughs> Ertesi gün akşamında şu an saat 6.30 ama Türkiye'ye gireceğimiz için yok, Bulgar saatine göre.
Almanya saatine göre.
Almanya'da saat
Yo, araba Alman saatine göre olduğu için 6.30 arabada gösteriyor.
Ah so doğru. Evet evet. Bulgar saati şu an evet 7.30. Türkiye saati 8.30. Sınır şu an tam önümüzde. Bulgar'dan çıkıp Türkiye'ye gireceğiz. O anları da sizin için çekeceğiz. Yollar buraya kadar güzeldi değil mi?
Yollar güzeldi. Yol ücretleri biraz pahalı.
Allah'tan bir gün öncesinden çıkmışız. Evet, bugün çıksaydık trafiğe kalacaktık.
Onu söyleyeyim. Ve de kaç saatte geldik?
Almanya saatiyle
23, 22-23 saatte hemen hemen geldik.
22 saatte sınıra geldik, evet. Çok şükür. <laughs> Evet, sizle şimdi sınırı çekelim. Girelim. Türkiye anavatanı. <gasps> Çok heyecanlı. Sanki hiç gelmemişiz gibi. <laughs> Hep bu heyecan var ya. Çok seviniyorum. Sınırlar böyle. Oo, gidişte bayağı kalabalık var lan. Yani Türkiye'den çıkışta Bulgar sınırı böyle. Birkaç araba var sadece. Ve Türkiye canım vatanım.
Şu yazı çok güzel görünüyor gerçekten.
Heyecanlandırdı değil mi seni de?
Tabii ki de.
<laughs> Hadi bakalım, bismillah. Evet, biz vatana kavuştuğumuza göre <laughs> sizinle yolu da paylaştığımıza göre evet, biz gidiyoruz.
Artık vedalaşalım.
Tatilimiz başlasın. Herkese iyi yolculuklar, gelen olacak. Gelmek isteyen herkese. <laughs>
Hiç zor değil. Çekinmeyin. Çıkın çıkın gelin.
Evet, çok şükür geldik. Hadi burada bitiriyoruz.
Görüşmek üzere.